ASKİ'nin bir duyurusu var. ASKİ Genel Müdürlüğü içme suyu ana iletim hattında arıza onarım çalışmaları nedeniyle bugün Çankaya, Etimesgut, Sincan'da su kesintisi yapılacağını duyurdu. ASKİ'den yapılan açıklamaya göre Etimesgut Bahçekapı Mahallesi Sabancı Bulvarı üzerindeki içme suyu ana iletim hattında bugün 9 ile 20 saatler arasında arıza onarım çalışmaları yapılacak. Yönetmenim Kutay da hemen musluğu getirdi. Akıllara ilk gelen ne? Eyvah tuvalete girebilir miyim? Eyvah elimi yüzümü yıkayabilir miyim? Duş alabilir miyim? Peki kesintiden etkilenecek ilçeler ve mahalleler hangileri? Hızlıca onu da aktarayım sizlere. Çankaya ilçesi Mustafa Kemal Ümit, Yaşamkent, Dodurga, Ahmet Taner Kışlalı, Alacaatlı, Beytepe, Konutkent ve Koru mahalleleri. Etimesgut ilçesinde İstasyon, Fatih, Kazım Karabekir, Süvari, Piyade, 30 Ağustos, Alsancak, Elvan, Atakent, Oğuzlar ve Topçu mahalleleri, Sincan ilçesi Mareşal Çakmak, Selçuklu, Andiçen, Atatürk, Tandoğan, Pınarbaşı, Malazgirt, Ertuğrul Gazi, Osmanlı, Ahi Evran, Plevne, İstasyon ve Yenikent mahallelerinde bugün saat 9.20 arasında ne olacak? Su kesintisi olacak. Bunu duyurmuş olalım. İlerleyen dakikalarda yine duyuracağız ama